Evet abi.
Zınk oyun sesi yok bende gene.
Hani eski birebir kontrol ayarım değil.
Evet.
Evet.
Tamam. Çatılarda fazla kalmayalım. Adamlara aynı aynı iniyoruz.
Üç.
Ortaya alırsanız çok güzel olacak. Adamlar sola alması lazım.
Yo biz daha hızlı iniyoruz da abi. Çatıda bir silah çıkarsa.
Adamlar o birlikte atlıyorsunuz.
Önde silah var. Oy adam silah bulmuş.
Oğlum vurmaz.
Ben oraya giren.
Ben bu şey Tokyo şey yapıyorum abi.
Marked a location.
Böyle adam sadece buraya aldı.
Ben buraya bak.
Biz ortaya alacağız. Ee, ona geçtiniz mi?
Bir şey buldum. Helal olsun abi.
Hop baydım. Hop baydım. Helal olsun. Mazlum.
Ne bileyim abi.
Adam baydım.
Ersin şey versene bana. Mermi versene. Onu versene. Gel evet abi gel.
Güzel vurdum abi.
Buraya adam mı geldi?
Bot bot abi. Atladı adam var.
Ersin.
Hop nerede lan?
Hadi abi. Al abi ben ben diğer şeye bakıyorum.
Ne vurayım da.
Aşağı almamız lazım.
Abi adam var burada gel. Ah be ah be. Ah düşürtmeyin oraya oğlum.
Geliyorum geliyorum.
Biraz sol var. Ne oldu solda?
Adam burada.
Abi Ersin oynuyorum da.
Kanka beklemem lazım.
Helal.
Hayır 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 hayır. Aa. Hmm.
Oynamanız lazım bunu.
Lan nereden?
Tam V S S ile sıktı.
Nereden?
Şeyden sıkıyor abi ya.
Önden ses geldi önden.
İstersen geri dön ya araçla.
Önde önde adam. Çok iyi baydı.
Düşürdüm.
O bu şey. Bu takım hani. Eşsiz başarı diye. Can basıp geliyorum abi.
Solda adam var. İçeride adam içeride.
Ha, a, evde abi evde. Helal.
Çok iyisiniz. Hadi adam olun. Olsun.
Can falan basalım. İlk baygını biz alalım.
O nasıl bayılmadı ya?
Onlar almasın.
Sevgim bombaya.
Bilmiyorum. Tamam. Şanslı.
Baygın mı?
Helal. Ben bomba attım üst katta üst kata bomba attım.
Burada kapıda. Bomba attı. Bomba attı.
Nerede abi?
Yukarıda da var. Yukarıda yukarıda yukarıda.
Yukarıda.
Bas bas. Let's go.
Helal.
Bilmiyorum.
Oğlum elinize sağlık var ya.
Hayır ne zaman ben aldım?
O çekiye girme ya. Girme içinde.
Airport.
Sağdan sağdan gir.
Çocukta ses yok. Ses gitti. İptal.
Rozhok falan yapalım.
Adam.
Ben de aynı parmak eldiven var ama çok kaygan ve parmakta
Bot var.
Bot lan.
dokuda his kaybı gibi bir şey yok.
Ümit abi vuracaksın mı?
Bak o çok güzel. Nerede nerede devam edin.
Enemies ahead.
Bot.
Abi dön de dön de vuralım lan.
Bak adam geliyor sana abi.
Tamam.
Koşuyor.
Tamam devam.
Öyle mi?
Bak aynı şeyi söylüyor.
Benzinimi niye harcayayım abi?
Ben beş parmağa geçtim, onu unutmuşum. Bir de şey yani bu parmaklıkla oynuyorum.
Hadi.
Bak gene taktım parmaklığı. Çünkü alışmam lazım buna. Çünkü hiç terle, terletmiyor. Güzel aslında ama
Oo.
Aa, arkamızdan çıktılar.
Oo. Sıkanlar var.
evden sıktılar.
Hazırlanın.
Evden ama azıcık sağlı git.
Ne oluyor?
Bir de oradan girme.
Girdi direkt galiba.
Gir gir.
Abi. Gireriz biz.
Oğlum ne yapıyorsunuz? Nasıl giriyorsunuz?
Peki ne yapıyorsun? Tamam
E ses yok.
Abi.
<laughs> Ses yok.
Ses yok.
Ee, nerede bu adam?
Rozhok ay Pochinki'de galiba.
Yok oğlum yakında.
Yok buradan sıktı ya. Nereden lan sıktı lan? Gördüm abi.
Nerede?
Watch out!
Nerede?
Watch out!
Onunu satayım.
Öldü.
Nerede? Sevgili neredesin?
Tamam.
İşarette attım ya.
Enemies ahead!
Aşağıdayım.
Ay. Galiba.
Baygın var orada.
Geliyorum sevgili.
Kaçtı adam.
Geldim.
Enemies ahead! Ahead!
Aa bizi bot mu sandınız anasını satayım?
Oğlum adam öyle düşürdü. Öyle baktım ki adama.
Bek aa dur.
Allah bakıştık adamla yüz bin saat.
<laughs> Zınk yap.
Çaktı.
Bomba attı. Adam geri kaçtı. Eve girdi.
Hele araba binin, araba binin de basalım hadi. Oğlum Fox'u kaldıran yok mu hala?
Can basıyorum ya.
Kaldırdım.
Bana bırakın abi arabayı.
Siz gidin abi, ben arkadan geliyorum.
Yok abi gel gel. Gel.
Geldim abi.
Kaçıyor geri.
Nerede?
Şurada.
Enemies ahead!
Bomba atıyorum eve.
Eve kaçtı.
Girmeyin içeri.
Arkaya çıkacak. Çok yedi benden. Ah be benden de çok yedi be.
Aa.
Nerede adam
Ümit
Ee, bu adam
oğlum?
abi burada M yirmi
Lan bunun drop'u nerede?
I got supplies.
dört var.
Abi yakın.
Ümit abi M yirmi dört.
Aa, adamın
Pochinki'nin içine girdi.
Ne var? Az bir saniye, bir saniye.
abi adamın
Yavaş yavaş. Ne var?
M yirmi dört var. M yirmi dört.
Yok oynamayayım ben çift foto oynayacağım boş.
Aha.
adamın yerine dibine soktuk abi.
Ben aldım onu ya.
Abi otuz iki kişi var, çok fazla
Bu telefon buradan geliyor.
Watch out!
var, gelin abi. Ben de sekiz x var ama ya. Elimde bana versene sen.
Tamam benim benim aşağı gel.
Yukarıda ben bıraktım.
Tamam.
Adamın yerine dibine soktuk ya.
Elimde bırakacağım, elimde bırakacağım.
Adam oturuyor.
yedi altmış versene al.
Abi ya. Yok bayağı.
E adam demin kim verdi?
Ha?
Arkadaşı nerede? Arkadaşı nerede adam?
Yok yok ben baydım ya. Ben baydım birinci ya.
A- Adam
Ay yanımızda drop var.
Bizi raşlıyorlar oğlum onlar dediğim gibi salaklar ya. Gelin abi gelin.
Burada kar doksan sekiz var. Al istiyorsan.
beş altı var mı?
o, ben alayım onu ya. Ben alayım onu ya.
Gel al gel al gel.
yetmiş var mı?
sekiz atıyorum abi.
Oğlum siz falan alın bak, siz falan alın. Hadi abi hadi şu.
Yok.
Oğlum çok fazla adam var.
Benim abi sekiz x attım sana.
Biraz seri oğlum bak bayağı kilo alacağız hadi.
Aynen aynen. Sen gel.
Abi çok oynuyoruz ya.
Enemies ahead!
Mermi aldım abi ya. Mermi.
Ha.
Mermi mermi. Sonra demiyorum dikkat edin abi.
Böyle red zone attı. Bir saniye.
Ben de şunu Ümit abi S K S oynayacağım.
Araba var lan. Araba var. Ben buradan kill alamadım. Allah benim belamı versin. Ulan ne kadar.
Aa geldi, buggy geldi.
Bende de kal.
Arkadan.
Ben atladım direkt. Ben atladım.
Ben de geldim.
Alın lan adamı.
Almanız lazım.
Kadar vurduk adamı.
Hadi hadi. Oğlum şunu vurun, şunu vurun. Arkadaşı gelecek.
Geldiler geldiler.
Gel
Tamam tut sen tut.
Hadi tut.
ben kapıyı tutuyorum, tut.
Sıkıntı yok. Tamam sen kapıyı tut. Sıkıntı yok ama sen beni tut Ayzen, sakın bırakma. Oğlum adam bomba attıracak ya.
Bombalıyorlar.
Aynen tutsana.
Beyler bo bomba atmanız.
Oy, bombaya düştüm. Abi. Beni bitiriyor ya.
Ayzen can bas. iFox can bas.
Basıyorum ben.
Bomba atıyor adam.
Go blok blok.
Adam bomba atıyor.
Aşağı atladım beyler. Atladım ben.
Go blok.
Helal.
Samma, kul zibbi, kul zibbi.
Go blok.
Of ne oynadık lan.
Samma.
Allah belanı
You fuck, you
Aga be.
versin var ya.
are noob man, you are noob.
Kale.
Aa, araba var, araba var, araba var.
Araba gidiyor.
Gitsin bakalım o tepeye alacak.
Durdu. Şimdi tabii şak arabayı.
Oh.
Oy vuramadık lan.
Vurdum ben ya. Da.
Ben vurdum da ben vuramadım.
Hadi bakayım, let's go. Hadi bakayım.
Şimdi nerede?
Bende mermi var kankam. Sıkarım bol bol.
H S yedi.
Marked a location.
Buradaki H S yedi.
Oğlum nereden D P ile sıkıyorsunuz ya?
Bir adam iki H S.
Kaydım ben.
Helal.
Oğlum nereden, nereden sıkıyor bu D P ile ya?
Bas bas bas. İki kişi adamla bas sen.
Bunlar iki kişi.
Basalım mı abi? Abi bana ver arabayı.
Öne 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 atla öne. Atla atla atla. Hadi üç numara.
Şuradan geçme abi. Şuradan geçme. Şuradan geçme. Oradan geçme. Şuradan geçme.
Niye lan niye?
Tuzak var orada. Tuzak adamdan gelirse diye. Biz hayırdır ya. Hadi lobiye.
Bunlar niye oyun sonu iki kişi takılmışlar?
Hadi geri dön. Arkadaşlar bir tane
Bence biz yerimizi alalım ya.
Erkek atlasın bizim.
Bizim yerimizi alalım.
Aynen yerim sana. Araba mı geldi? Gel gel bizim arabamız var. Zehir gibi lan. Vallahi billahi çok özledim ya. Çok özledim ya. Vallahi şu oyun oynamadım.
Abi oradan geçme, oradan geçme, oradan geçme.
Lan oğlum ya niye attın niye? A V M ile almayayım ben bir de. Abi o adamları eve geçirtmeyeceğiz bak.
Ben M K sprey atacağım abi ya.
Evde bir kişi var. Evde bir kişi var. Ee, ikisi arabanın orada.
Peki kere hocam burada susturucu takmışım.
Tamam.
Hadi ya.
Nasıl geçiyor bunu?
Vuramadım ya lan.
Bu daha orada mı var mı ya? Niye geçmedin arkadaş?
Bir body
Oo çok iyi.
Üf.
attım.
Tamam ona tekrar koşacaklar.
Helal.
Evdeki evde iki kişi var, ona tekrar koşacaklar.
Bence kaçmaz. Ben olsam kaçmam artık. Yeter artık. Kaç.
Solumuza iyi bakalım. Solda adam olabilir. Evdekiler bunu küfür edecek şimdi.
Yeter artık düşme. Kurtarmıyorum ondan sonra.
Aynen.
Ama bu adam harbi mal ya, arkadaşlarına gitmiyor. Abi nerede?
Oy havada vuramadım onu. Oğlum arabanın arkasında şurada. Pusu adam hala. Oğlum hiç A V M mermisi değmez mi?
Niye koşuyor?
Adam şey değil lan. Aslında kilise alıp basarız. Yerimiz de çok iyi. Adam neyse direkt kilise alalım.
Geliyor gidiyor.
Yok abi risk atma.
Yalan da bize verecek büyük ihtimal. Hadi oğlum. Of tamam.
Oo.
Hepsi bize.
Alan oyun yok. Alın alın abi. Yeter.
Abi hiç mermi değmez mi abi mermisi? Ben düşünüyorum.
Adam yerinde durmuyor ki.
Tamam şurada.
Watch out!
Adam var.
Nerede?
Polis var.
Bir body attım.
Tamam.
Bak evdekiler çok açıktan gelecek. Onlar bütün sisleri kullandılar, tamam mı? Hiçbir şekilde şansları yok onların.
Marked a location.
Adam koşuyor.
Oğlum yesene. Düş artık lan. Bir K S'si var. Düş artık lan.
Nerede o?
Sisin içinde abi ya. Sisin içinde mi vurdum abi?
Hangisini verdin?
Watch out!
Bunlar soldan niye gidiyorlar şimdi? Oy abi hep boşa çıktım ya. Oğlum killer gidecek ya. Vallahi. M dördü aldın.
Şey senin kilo aldım.
Direkt öldü mü? yirmi kez.
Watch out!
Yok, aha, yok yok bitirdim bitirdim.
Arka.
Kim geldi buraya?
Bomba attı biri.
Tamam atsın, sıkıntı yok. Abi yerimiz çok iyi. Bir ses alırsak oynarız oraya.
Adam koşuyor.
Marked a location. Enemies ahead!
Oğlum ağzımı hiç kullanamadım ya.
Oğlum bu bakta ya. Bakta mı bu bakta ya?
Baktı baktı. O baktı. Yere yatana mısın?
Aynen abi baktı abi ya. Gözünü seveyim.
O arka, arka şeyde, arka şeyde. Gelsene benimle arkaya.
Abi diyorum.
Ben şuraya bakıyorum.
Koşun orada. Bomba atacağım arkaya.
Ben de atacağım abi.
Bir daha
Arka, başkayı düşürdüm. Abi rushlayalım, ben rushlıyorum ya. Tamam bombayı.
Ben öldürürüm. Gel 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 geri gel. Arkada adam var.
Adam alan dışında öldü.
Bizim orada adam var.
Ayak sesi var benim altımda.
Heh. Oo, abi şu an adam bana bırakırsan şu videoyu atalım YouTube'a.
Aga adam alan dışında bayıldı. Sprey attım adama. Adam bana bayılmadı, gitti alanı öldü. Başka bir şey demiyorum.
Nasıl bak. Bu adam arkamızı
Adam var abi.
Watch out!
gördüm, zıplıyor. Tam zıplasın. Ee, Fox adama git, silahını indirirse oynarız.
Enemies ahead!
Silahını bıraksın ama. Tamam atarım ben onu.
Yok mu tava maçın Ümit abi?
Selamun aleyküm reis. Selamun aleyküm.
Ha?
Yok mu tava maçın Ümit abi?
Selamun aleyküm reis.
Nasıl?
Yok mu tava maçın?
Tamam açım atacağım işte de.
Tava tava.
Silah, silahlarını at lan. Lan silahlarını at.
Selamünaleyküm. Silahlarına patron burada.
Drop, drop, drop your weapon. Drop your weapons man. Hey, drop your
Silahını
Patron burada.
weapons.
atmazsa oyna Aa, vururum bak.
Yes, yes. At, at. Come, come.
Patron burada. Patron. Şimdi Pan V S. Pan V S is leader. Erangel Pro. Ümit Şahin.
Tanı video tanıtımı yapıyoruz.
Speak English. Türk müsün lan? Are you Turkish man?
Alo Türkçe.
Arabic. Are you Arabic?
Alan gelecek, alana gidelim.
Bro, I'm from Pakistan.
Enemies ahead!
Pakistani?
Yok bu Arap.
Oo, Pakistan kardeş kardeş, Turkish kardeş gel.
Al şunu, al şunu.
Brothers, brothers.
Gel brothers.
Brothers.
Pam pam.
Pan, pan
He,
Aynen abi.
U S A.
V S, V S.
Pan challenge, come, come.
Çok iyi maç olmadı mı?
Bir abi. Yok.
Gözünü seveyim. Beni bitirtmeyin ha.
Çok eğlenceli ya.
Beni bitirtmeyin.
Yok yok bitirme. Bayırsa seni kurtaracağız. Sonra sevgin atacak.
Aynen.
Sevgin de indirirse benim.
İnşallah. Bay, İnşallah. Bay, bay.
V S with, with the Mumia, V S with
Ben direkt bayım
Değil.
the Mumia.
ya.
Watch out!
Bomba mı attı?
No no no.
No, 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 no.
Ümit abi vur. Ümit abi vur.
Kill, kill. Ümit abi vur.
Bir saniye.
Yok, vur.
Evet.
Pan V S, pan V S man.
Dayı ne yapıyor moruk? Tak. O. Odam üç saniyeydi.
Oğlum adam bomba çekip bomba çekip üç saniye yedi.
Did you kill you?
Ben teke düşerdim anasını satayım.
Kendini, kendini patlatacaktı. Kendini patlatacaktı abi ya.
Yallah la be.
iki bin on beş. Of abi hasarları çok merak ediyorum. Abi var ya efsane bir win almadık mı? Çok güzel oynadık mobilden.
Haydi yansın geceler.